Babamın canını sıkan bir şey olmuştu ama bizimle paylaşmamıştı. Ama Leman'la karşılaşmasını anlattı.
Ali Rıza amca. Ben Leman. Başkalem Sölü Bey'in kızıyım.
Aa, Leman? Yavrum, ne kadar büyümüşsün, tanıyamadım.
Ben sizi hemen tanıdım. En son Erzurum'da beraberdik değil mi? Babam sizinle çalışıyordu.
Evet, evet. Ama şu kadarcıktın yavrum. Babacığın nasıl?
Sizlere ömür. 3 yıl oldu.
Ya, çok üzüldüm. Hay Allah. Başınız sağ olsun.
Sizler sağ olun. Sizler sağ olun Ali Rıza amca.
Anne nasıl?
İyi ama çok yaşlandı. Babamdan sonra toparlanamadı.
Vah vah. Peki ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiniyorsunuz? Aileden başka birileri var mı?
Vallahi kimsemiz yok. Ben çalışıyordum ama 1,5 ay önce işten çıktım. Hala iş bulamadım. Şimdi de bir görüşmeye gidiyorum. Şöyle doğru dürüst bir iş arıyorum. Aklınızda olsun.
Sen ver bakayım bana numaralarını. Belki bir şeyler ayarlarız.
Gerçekten mi? Vallahi çok iyi olur Ali Rıza amca.
Söyle bakayım.
Leman babamın tavsiyesiyle işe alındı.
Hocam, Leman Hanım bundan sonra benim özel sekreterim olacak.
Hayırlı uğurlu olsun kızım. Tebrik ederim.
Şirketin işleri iyiydi. Babam çok çalışıyordu. Şirkete çok faydalı olduğunu düşünüyordu. Hatta çok pürüzlü bir işi eski dostlarını arayarak çözdü. Bu işi yaparken Muzaffer'in oyununa geldiğini bilmiyordu.
Çok teşekkür ederim hocam. Vallahi sayenizde bitirdik işi.
Ben ne yaptım ki oğlum? Sadece görüştürdüm sizi.
İş sonunda ikramiye olarak ödenen paranın da sus payı olduğunu bilse alır mıydı?
Çok teşekkür ederim.
Esas ben size teşekkür ederim.
İkramiye sözcüğü bize öyle yabancıydı ki, milli piyango bileti bile almayan babamın ikramiye diye getirdiği paraya hem şaşırdık hem de çok sevindik.
Gördün mü bak. Kul sıkışmadan Hızır yetişmez derler. 550. Ay başına kadar ne yapacağız diyordum.
Mecburen bankadaki paranın vadesini bozacaktık.
Neyse lüzum kalmadı. Ben bununla önümüzdeki ayı bile çıkartırım. Maaşa da el sürmeden bankaya koyarız.
Sen idareni bilirsin hanım.
Ah,
Annem idaresini bilemedi.
Nasıl olmuş anne?
ah, çok güzel. Bakayım, dön, dön. Güle güle giy oğlum.
Şimdi sınava giderken bunu mu giyeyim, bunu mu?
Mavi giy. Yok, beyaz daha güzel ama... Ay ne bileyim, ikisi de güzel.
Peki tamam.
Hadi bakalım.